Astroloji bir inanç meselesi değildir. Geçmişte yaşananlara bakarak bugünü ve geleceği öngörmemizi sağlar. Kendimizi ve içinde bulunduğumuz evrenin kurallarını olasılıklar dahilinde anlamamıza yardımcı olur. Yaratılış amacımıza uygun, bizi ruhsal olgunluğa ulaştıracak yolu seçmemizde bize rehberlik eder. Muhittin İbnül Arabi der ki, uyanana kadar insan gezegenlerin tesirindedir, uyanmış insan gezegenlere tesir eder. Astroloji ilminin rehberliğinde uyanışa açılan kapıları birlikte aralamaya ne dersiniz? Merhabalar sevgili balık burçları. Venüs'le size merhaba diyoruz. O da geldi size selam vermeye. Haziran ayını konuşacağız. Şimdi önce alt başlıklar halinde neler var Haziran gündeminde bir bakalım. 4 Haziran'da Yay burcunda bir dolunay gerçekleşecek. 5 Haziran itibariyle Venüs Aslan burcuna geçiyor ve uzun bir seyahat olacak Venüs'ün. Çünkü Temmuz ayında Venüs bir de retro yapacak burada. Temmuz ayına gelince bunlara değineceğiz. Onun dışında 11 Haziran'da Merkür İkizler Burcu'na geçiyor. 18 Haziran'da İkizler Burcu'nda bir yeni ay var. Düşürecekti belli etti. <laughs> Ve 21 Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor. 27 Haziran'da da Merkür Yengeç Burcu'na geçiyor. Alt başlıklarımız böyle. Peki Dolunay sizi nasıl etkileyecek? Yay Dolunayı, 4 Haziran Yay Dolunayı. Önce de Dolunay biliyorsunuz ki bir şeyleri böyle önümüze çıkartan, aydınlatan enerjiye sahiptir. Yani bizi böyle adeta spot ışığıyla olayları önümüze getirir ve artık bizim bu konularla ilgili bir karar almamızı ister. Bir böyle arınma yaşamamızı ister diyebiliriz. Dolunay sizin 4 ve 10. ev aksınızda olacak. Tabii tam köşe evlerinizde. Dolayısıyla aslında önemli bir dolunay sizin için. Demek ki kökten bazı konular, yani işte aile, ev, yuva, taşınmak, iş, kariyer, hedeflerinize ulaşmak, evlilik, boşanmak gibi konular. Çünkü Satürn de birinci evinizde olduğu için bu tarz konularda gündemleriniz varsa önemli bazı kararlar alabilirsiniz. Rutin hayatınızı bakın değiştirecek kararlar olabilir bu. Yani işsizseniz belki işe girmek, hani artık orada bir şeyin, işsizliğin bitmesi, işe başlamak, bu da olabilir. Ya da işte evlilik kararı almak ya da taşınma kararı almak ya da iş değişikliği, bu tarz önemli kararlar alabilirsiniz. Hedeflerinize yönelik. Çünkü Mars'ta Aslan Burcu'ndayken Haziran ayına giriyorsunuz. Dolayısıyla daha böyle rutin hayatınızda bir yoğunluk var, bir koşuşturmaca var. İş yükünüzün böyle artması söz konusu sizin için.
O yüzden böyle iş, kariyer, rutin hayat, taşınma gibi konularda bazı önemli kararlar aldırtmaya doğru sizi götürüyor gökyüzü. Peki gelelim 5 Haziran'da Venüs'ün Aslan seyahatine. Sadece burada retrosundan bahsetmeyeceğim. Temmuz'da bahsedeceğim. Venüs tabii 6. evinize geçecek bu süreç içerisinde. Dolayısıyla aslında bir iyimserlik getirecek 6. ev konu. Mars çünkü orada çok mücadele getiriyor size. Yani bu süreçte sağlık konularında da sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Hani bağışıklığınız böyle düşmüş olabilir. Ondan çok yıpratıyor, uykusuzluk falan getiriyor olabilir size. Venüs biraz daha böyle keyif getirecek size. Bütün hayat konularında, iş hayatı konularında, sağlık konularında. Sağlık sorunları varsa iyileşme getirecek. İş yerinizde problemler varsa, çok yoruluyorsanız oraya böyle bir keyifli bir işte çalışma arkadaşı, belki keyif alacağınız konuları gündeme getirecek. Bazı yenilikler getirecektir. Ama yine bir koşturmaca var mı? Var. Ama enerjiniz daha da yüksek olacak. Kendinizi iyi hissedeceksiniz. Bu süreç bakın böyle diyet yapmak, spora başlamak için çok güzel. Değerlendirin. Eğer böyle bir isteğiniz, gündeminiz varsa Mars'ın 6. evde olmasını değerlendirin. Venüs de zaten keyif aldırtırır yani bu konuda. Bunu da söylemiş olayım. Ve 11 Haziran'da Merkür İkizler Burcu'na geçiyor. Tabii tam 4. evinize geçiyor. Dolayısıyla burada ev, aile, yuva konuları, evden çalışmak, evden eğitim almak, eğitim vermek, evle ilgilenmek, evle ilgili düşünceler üretmek, belki arsa, toprak, işte ev alım satım konularıyla ilgilenmek isteyebilirsiniz. Bu konuları araştırıyor, soruşturuyor, taşınma işlemleriyle ilgileniyor olabilirsiniz. Belki iş kurduğunuz, evden çalışıyorsunuz. Yine bu konularda yoğunlaşmış olabilirsiniz. Tabii bir yandan böyle Merkür İkizler süreci içe döndüğünüzde bir süreçten bahsediyor. Bilinçaltı konuları, sezgisel konular, kendi güvenli alanınızda kalma isteği sizin için yine söz konusu olabilir. Ve 18 Haziran'da İkizler Burcu'nda bir yeni ay yaşayacağız. Siz bunu 4. evinizden yaşayacaksınız. Şimdi yeni ayda neydi? Yeni başlangıçlar, yeni girişimler, yeni adımlarla alakalıydı. Dolayısıyla ev, aile, yuva konularında yeni adımlar atabilirsiniz. Yeni başlangıçlar yapabilir, yeni kararlar alabilirsiniz. Yani bu belki yatırım yapmak dedim ya, arsa almak, toprak almak, ne bileyim aile içerisinde ortak bir karar almak olabilir. Ya da bu belki de sizin kendi yaşadığınız yuva alanına dair alacağınız bir karar olabilir. Yeni gündemler ayın ikinci yarısı söz konusu. Ve sonrasında 21 Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor. Bu sizin çok sevdiğiniz bir konum. Hemen arkasından 27 Haziran'da Merkür de geçiyor Yengeç Burcu'na. Güzel bir konum. Yani biraz böyle Haziran'ın son 10 günü daha özgüvenli olacaksınız. Daha sosyal olacaksınız. Daha popüler olacaksınız. Hani böyle adeta Ay evden biraz dışarı çıkayım, işleri sanki yoluna koydum, birazcık da kendi keyfime bakayım diyeceğiniz bir süreç olabilir. Belki tatil planı yapmak, çocuklarınız varsa onlarla ilgilenmek, kendinize bir hobi edinmek, sosyal arkadaşlarınızla beraber bir arada zaman geçirmek, aşk hayatıyla alakalı gündemler, kalbiniz boşsa aşk kapınızı çalabilir ya da kalbiniz doluysa işte mevcut ilişkinizde, partnerinizle güzel bir zaman geçirebilir, ortak güzel, güzel işte keyifli böyle kararlar alabilirsiniz bu süreçte. Ya da belki hobilerinizden para kazanabilirsiniz. Finansal konuların da iyileştiği bir süreç diyebilirim bunun için. Ve şimdi gelelim, alt başlıklarımız bitti. Haziran ayını hafta hafta değerlendirmeye. Şimdi Haziran'ın ilk 10 günü 1 ve 11 Haziran arasına bakıyoruz. 1 Haziran'da Mars'ın Satürn'le 150 açısı var. Şimdi tabii buraya dikkat, çünkü Mars zaten sizin 6. evinizde. Satürn zaten 1. evinizde, yani sağlık. Direkt bu sağlıktır. Dikkat, evcil hayvanlarınız varsa onların sağlığı. Sizin kendi sağlığınız. Lütfen bakın, Satürn zaten 1. evinizde olduğu için sizin zaten 2,5 yıl boyunca ne olursa olsun sağlık konusunda her zaman dikkatli olmanız lazım. 2,5 yıl boyunca yani. Hele ki bu açı diyor ki sağlığa önem ver. Bağışıklığınızı güçlü tutun, psikolojinize önem verin. Ondan sonra yani bütüncül anlamda sağlığınıza dikkat kesilin derim ben. Ve Haziran başlangıcında dolayısıyla biraz yorgun olabilirsiniz. Rutin hayatınızla ilgili, iş hayatınızla ilgili kaygılı olabilirsiniz. Uykusuzluk çekebilirsiniz. Bunlar sizi etkileyebilir. Ve iş hayatınızda bazı insanlarla anlaşmazlık, bunun sizi kaygılandırması, üzmesi söz konusu olabilir. Yani siz burada sağlığa dikkat ettikten sonra tabii biraz rutin hayatta da nasıl derler, sorumluluk da almanız gerekebilir. Böyle bir gündem söz konusu. 2 Haziran'da muazzam çok güzel bir açımız var. Her birimiz bunu farklı farklı konularda olumlu etkisini deneyimleyeceğiz inşallah. Jüpiter Kuzey Ay düğümü kavuşumu. Zaten Jüpiter destekçiniz. Yani size güzel bir açısı var. Sizin 3. evinizde olacak bir kavuşum bu. Dolayısıyla bazı güzel hak edişler hangi konularda? Belki eğitim öğretim konularında, belki yakın çevreden destek, kardeşlerden destek, çok güzel haberlerin size gelmesi. Belki bir dava konunuz var, bir türlü çözümlenmiyor, çözümlenebilir. Belki bir işte mezuniyet ya da bir işte sınavdan bir haber bekliyorsunuz. Bu haber gelebilir, mezun olabilirsiniz. Belki yükselme hayaliniz var, belki kendi işinizi kurma, belki işe girme durumlarınız var. Neyse gündeminiz bakın. Burada bazı güzel hak edişler, güzel haberler, güzel insanlardan güzel destekler alabilirsiniz. Çok güzel bir kavuşum, çok da güzel etkiliyor sizi bu süreç. Ve 3 Haziran'da Venüs'ün Neptün'le üçgen açısı var. Bu da çok güzel sizin için. Yine destek getirir size. Finansal konularda bir bolluk, bereket getirebilir size. Motivasyonunuz yükselebilir. Sezgileriniz daha da artabilir. Ve böyle hayal ettiğiniz bir şeylere kavuşabilirsiniz bu süreçte.
4 Haziran'a baktığımız zaman burada Dolunay var. Dolunay'dan bahsetmiştik. Ve burada Merkür-Uranüs kavuşumu var. Boğa burcunda tam da 3. evinizde. Şimdi burada tabii ani şok edici sürpriz gelişmeler. Bir anda çok güzel bir haber gelebilir. Bir anda bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Bir anda kardeşlerinizle ilgili bir gündem olabilir. Yani ya da bir anda sizin aklınıza bazı yaratıcı fikirler gelebilir. Aa işte bunu düşünmemiştim ya da aa bunu yapabilirim ya da işte aklıma şöyle güzel bir fikir geldi gibi bazı güzel projeler, çok güzel fikirler, aydınlanmalar yaşayabilirsiniz. Ve 5 Haziran'da Venüs Aslan Burcu'na geçiyor. Bu seyahatten bahsetmiştik ama geçtiği gibi o gün Plüton ile karşıt yapıyor. Buna dikkat. Şimdi burada rutin hayatınızda güç mücadelesi getiren konular, belki çalışma arkadaşlarınızla ilgili bir sıkıntı açığa çıkabilir iş hayatınızla alakalı. Belki burada bir sağlıkla ilgili bir gündem açığa çıkabilir. Böyle bir güç mücadelesi, takıntı, saplantı, kuruntu, kıskançlık, dönüşüm enerjisi aslında hakim gibi gözüküyor. Dolayısıyla iş ilişkilerinde dikkatli olmalısınız. Aynı zamanda tabii sağlığı her zaman söylüyorum. Bu ay zaten ve hatta Venüs Retro'ya girecek. Sağlık konuları sizin için önemli. Dikkatli ve temkinli olmanızda fayda var. Nitekim 8 Haziran'da Venüs düğümlere tek kare yapıyor. Yani karmik bir tek kare. Şimdi burada da önemli kadersel bir aşamada olabilirsiniz. Yani işte belki iş anlamında, taşınmak anlamında ya da böyle bir şeyleri satın almak anlamında. Belki işte araba almak istiyorsunuz, alacaksınız. Ya da ne bileyim belki bir işe girmek istiyorsunuz veya iş değiştirmek istiyorsunuz. Böyle rutin hayatınızı etkileyecek kadersel bazı yol ayrımlarına gelebilirsiniz. Bazı önemli gündemler yaşayabilirsiniz. Tabii ki kararlar alırken yine dikkatli ve temkinli, kontrollü kararlar almanızı tavsiye ediyorum. Gelelim 10 Haziran'a. 10 Haziran'da Merkür Neptün sekstili var, Güneş Şiron sekstili var ve sizin burcunuzda bir son dördün fazı var. Güzel bir gün aslında bakarsak. Böyle iyileşmenin olduğu, aileden destekleri aldığınız bir süreç olabilir. Aile bireylerden destek alabilirsiniz. Belki sizin veya aile bireylerinizin sağlık sorunları varsa şifalanma beraberinde gelebilir. Nitekim siz kendinize dair bir şeyleri bırakmaya eğilimli olacaksınız. Hani artık örnek veriyorum, işte bu fazla kiloları bırakacağım. Ya da işte çok harcıyorum, bunu bırakacağım. Ya da sağlığıma önem vermiyorum, artık bunu bırakıyorum, olumlu bir şey katıyorum gibi kendinize dair önemli böyle kararlar almaya doğru gidebilirsiniz. 11 Haziran itibariyle 11 Haziran'da Merkür İkizler Burcu'na geçiyor. Bunun gündeminden bahsetmiştik. Ve burada bir önemli açımız var. Venüs-Jüpiter kare. Şimdi bu açıya dikkat.
Neden? Bu açı abartı açısıdır arkadaşlar. Abartmak. Yemeği içmeyi abartmak, işte hırsı abartmak, harcamayı abartmak, kibri, ukalalığı, küstahlığı abartmak. Gerçi bu da negatif zaten kelimeler. Bir de abartmak diyorum. Yani abartılı konuları gündeme getirir, açgözlülüğü gündeme getirebilir. Dolayısıyla ama tabii sizin Venüs 6. evinizde olduğu için ilk olasılığımız böyle rutin hayatınızda işte kazalara, belalara, sakarlıklara karşı lütfen dikkatli olun. İletişim kurduğunuz insanlarla böyle pire için yorgan yakmak falan. Bu konulara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çünkü bir anda öfke alevlenebilir. Bir anda böyle tartışmalar açığa çıkabilir. Siz de şaşırabilirsiniz. Karşı taraf da şaşırabilir yani. Hani sonradan düşününce, sakinleşince hani biz neden kavga ettik falan diyebilirsiniz. O yüzden bu tarz konularda dikkatli olmakta fayda var. Onun dışında tabii ki harcamalar, masrafların artması söz konusu olabilir. Ve evcil hayvanlarınız varsa onların da tabii sağlık konularına dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum bu süreç içerisinde. Gelelim 12 ve 18 Haziran haftasına. Şimdi bu hafta da biraz gergin bir enerjiyle başlıyoruz. 13 Haziran'da Merkür Güney Ay düğümü 150'liği var, Venüs Satürn 150'liği var ve 15 Haziran'da Merkür Satürn karesi var. Dolayısıyla 12, 13, 14, 15 ve 16 Haziran günlerinde dikkat etmemiz gereken şeyler neler? Bir, yine sağlık. İki, aile ve otorite figürleriyle alakalı bazı anlaşmazlıklar, bazı engellerle karşılaşmak sizin için söz konusu olabilir. Bazı kayıplar yaşamak. Mesela bir dava, bir mahkemenin sanki böyle ağır ilerlemesi varsa öyle bir şeyiniz. Bir sıkıntının çıkması, beklemediğiniz bir haberin gelmesi. Belki rutin iş hayatınızda bir şeyler bekliyordunuz. Taşınmakla ilgili belki, yurt dışı konularıyla ilgili belki beklediğiniz bir şeyler vardı. Burada bir hani yavaşlama olabilir, bazı aksilikler olabilir, bazı engeller çıkabilir. Demek ki dikkatli olmak lazım burada. Çok öyle önemli kararlar vermemek gerekiyor. Çok keskin yargılarda bulunmamak gerekiyor. Parayla alakalı harcamalar arttığı için belki bu anlamda bir engellenmişlik hissiyatı olabilir. Onun dışında yakın çevreyle ilişkilerde bazı sıkıntılar gündem olabilir. Otorite figürleriyle anlaşmazlık, bunu demiştik. Bunlara dikkat ama merak etmeyin, 17 ve 18 Haziran'da yani haftanın sonuna doğru işler biraz daha düzene girmeye başlıyor. Nitekim siz yine burada yeni ay var. Yeni aydaki etkilerden bahsetmiştim. Fakat burada bazı destekler almaya başlayacaksınız. Bazı çözümler bulmaya başlayacaksınız. Bu da size iyi gelecek. Çözümler gelecek yani hafta sonuna doğru.
19 ve 25 Haziran'a geldik şimdi. Şimdi 19 Haziran çok güzel bir açı var arkadaşlar. Bu açının etkisi aslında tüm ayı etkiliyor ve irade gerektiren bir açı. Yani hem Satürn var işin içerisinde, Jüpiter-Satürn sekstil açısı, hem de sekstil açı var. Çünkü sekstil açı irade açısıdır. Satürn de zaten iyi açılar kursa bile bizden sorumluluk almamızı ister, sabırlı, sebatlı olmamızı ister, çalışkan olmamızı ister ki bunları yaptıktan sonra bize ödüllerini versin. Şimdi dolayısıyla burada armut piş ağzıma düş gibi bir durum yok. Peki bu açıyı siz nereden deneyimliyorsunuz? Bakın Jüpiter zaten 3. evinizde, Satürn zaten sizin burcunuzda. Dolayısıyla bu açı şunu söylüyor. Diyor ki kendine dair hedeflerin varsa, örnek veriyorum. Şimdi bu semboller bütün örnekleri içine alıyor. O yüzden hayatınıza göre bunu uyarlayabilirsiniz. Yani kiminizin ilişkilerle ilgili problemleri vardır, kiminizin sağlık problemleri olabilir, kiminizin iş kariyer konularıyla ilgili problemleri olabilir. Neyse bu konu ve hayat sizden aslında kendinize dair sorumluluk almanızı istiyor ve yakın çevre, iletişim, eğitim konularını da bu anlamda belki de buradaki fırsatları da belki de kullanmanızı istiyor. Ve diyor ki bu açı hayatını olumlu anlamda yeniden yapılandırmak istiyorsan, olumlu anlamda sorumluluk sahibi olmak istiyorsan ve bir takım yakın çevredeki fırsatları değerlendirmek istiyorsan diyor ki çalışmalısın, farkında olmalısın, harekete geçmelisin bu konuda, sorumluluk almalısın. Bunu yaparsan kazançlı çıkacaksın diyen bir açı. O yüzden bu açıdan da bu şekilde bahsetmek istedim. Şimdi günümüze geri dönelim. 19 Haziran gününde Güneş Neptün karesi var ve Yengeç burcunda bir hilal fazı var. Şimdi tabii aile içi ilişkilerde, ev sahibiyle ilgili konularda, ev, alım, satım, arsa, toprak taşıma konularında bazı böyle hayal kırıklığı yaratan konular, yavaşlıklar söz konusu olabilir. Ve siz aslında kendinize dair, kendi egonuza, sağlıklı egonuza dair bazı başlangıçlar yapmak isteyeceksiniz. Şimdi bu tabii bir derece sağlıkla ilgili bazı bağışıklığın düşmesi, akabinde sizin kendinize dair bazı kararlar almanız yine söz konusu olabilir. Onun dışında ailevi ilişkiler, işte eşle ilişkiler konusunda bazı zorluklar olabilir. Yine burada kendinize yönelik ama aileyle alakalı bazı kararlar almaya doğru, hani başlangıçlar yapmaya doğru gidebilirsiniz. Böyle haftaya böyle başlayabilirsiniz. Şimdi 21 Haziran itibariyle Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor. Zaten burada 21, 22, 23 Haziran çok güzel arkadaşlar.
Güneş Yengece geçiyor 21 Haziran'da. Sonra 22'sinde Merkür Şiron sekstili var. 23 Haziran'da Mars Şiron üçgeni var ve Güneş Güney Ay düğümü üçgeni var. Burada bazı hak edişler, bazı ödüller, şifalanma enerjisi söz konusu. Elinize güzel paralar geçebilir. İş anlamında bazı fırsatlar elde edebilirsiniz. Yolculukla ilgili, yurt dışı ile ilgili, dava, mahkeme konularıyla alakalı beklediğiniz güzel çözümler gelebilir. Destekler gelebilir burada ve bazı önemli kararlar alabilirsiniz. İmzalar atılabilir. Ondan sonra fikirler, projeler açıkta hani böyle ön planda olabilir. Destekler geliyor. Güzel bir başarı da sanki geliyor burada sizin için. Bir hak ediş geliyor. Bir haberin gelmesi söz konusu. Ve gelelim son haftaya. Yani 26 ve 30 Haziran haftasına. Bu haftaya da birazcık gergin başlıyoruz ama merak etmeyin, ayı güzel kapatıyoruz. Güzel bir etkiyle kapatıyoruz. Şimdi 26 Haziran'da Merkür Neptün karesi var ve Mars Uranüs karesi var ki Terazi burcunda ilk dördün fazında bugün yaşayacağız. Şimdi burada Mars Uranüs karesine dikkat. Şimdi burada şöyle bir durum arkadaşlar. Ani kazalara, belalara karşı lütfen dikkatli olun. Bir anda hız oldu, bir anda riskli bir konu oldu, iş kazası oldu, Allah korusun. Buna dikkat. İkincisi iş ilişkileri, kardeşlerle ilişkiniz, kuzenlerle, komşularla ilişkinizde bir anda böyle bir öfke, öfke patlaması, bir çatışma ya da böyle bir yere geziye gittiniz, bir şey yaptınız, çalışmaya gidiyorsunuz, toplu taşımaya bindiniz, orada bir takım sorunlar. Yani işte bir anda kavga gürültü büyüdü falan gibi konular. Dolayısıyla biraz rutin hayatınızda aslında ve iş hayatınızda ani şok edici beklenmedik etkiler açığa çıkabilir. Ondan sonra bunlar böyle birazcık söz konusu olabilir. Ve akabinde zaten siz de bu krizleri çözmek adına bazı kararlar alacaksınız. Belki aile içerisinde veya sizde ani bir sağlık sorunu veya ani bir maddi kayıp, bir dolandırıcılık vakası, Allah korusun dedim ya, bunlara karşı dikkatli olun, temkinli olun. Çünkü burada krizi çözmeye yönelik bazı girişimler de yapacaksınız. Yani paranıza sahip çıkın, iş hayatınızda çok böyle hani enerjinizi doğru yönetin, sağlığınıza önem verin. Çünkü böyle hani uykusuzluk olduğu zaman, sağlık sorunu olduğu zaman tahammülümüz de olmuyor. O yüzden bu tarz konulara karşı lütfen dikkatli olun, temkinli olun. Ve böyle bazı sırların açığa çıktığı, gizli saklı konuların açığa çıktığı bir haftada gibi gözüküyor. Fakat arkasından 27, 28, 29 ve 30 Haziran tarihleri de bu günler çok güzel etkiler var. Merkür artık burada Yengeç burcuna geçiyor zaten ve geçtiği gibi de Güney Ay düğümüyle üçgen yapıyor. Sonra hemen arkasından Güneş Satürn üçgeni var, Venüs Şiron üçgeni var ve 30 Haziran'da son olarak da Merkür Satürn üçgeni var. Şimdi bu çok güzel.
Bakın burada somut bir başarı elde etmek. Satürn bir de sizin burcunuzda, Güneş Merkür çok güzel destek veriyor size. Dolayısıyla kendinize dair, kendi hedeflerinize dair, kendi sağlık konularınıza dair bir başarı elde edebilirsiniz. Tedavinin sonuç vermesi, tedavi olmak, belki bir ameliyat konusu vardı, ameliyat oldunuz. Hani güzel bir sonuç oldu. Veyahut da aynı zamanda bir ilişkinin başlaması veya mevcut ilişkinizde ciddi adımlar atmak, evlilik kararı almak, çocuklarınızla alakalı bir başarı elde etmek. Onun dışında iş hayatınızda bazı ödülleri almak, destekleri almak, belki yatırım yapmak istiyorsunuz, bu yatırımı yapmak. Yani kendinize dair bazı başarılar, böyle imza atmak, bir şeyi elde etmek, yolculuğa çıkmak. Yani somut bir başarı elde edeceğinizi, özür dilerim konuşamadım, söyleyebilirim sevgili balık burçları. Somut, belki bir dava sonucu artık sonuçlanacak. Ondan sonra lehinize bir karar belki çıkacak. Belki yurt dışı mevzusuyla alakalı bir konu, taşınmakla ilgili belki bir konu, alım satım konusu belki de veya işe girmek, iş değiştirmek, işine terfi almak, gündemleriniz neyse burada somut ve uzun vadeli bir başarıya doğru gideceğinizi söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, Haziran ayının size güzellikler getirmesini temenni ediyorum. Temmuz ayında görüşmek üzere sevgili balık burçları. Sevgiler.